Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün buradaki yazıların hepsini ben öğrendim. Burada da kelimeler var. Ben bir tane elime gelecek, ben okuyacağım ve onu yerleştireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Bu kelime pekiştirme oyunu. Hemen bir tane seçtim. İl. İl yazıyor. Hemen buradan ili bulalım. İl neredeymiş? Şu an bulamadım. İl. Evet arkadaşlar, işte burada. Evet arkadaşlar, yeni bir kelime seçtim. Evet. İle. İle yazıyor. İleyi bulalım. Evet arkadaşlar, ileyi arıyoruz. İşte burada ile. Yapıştırdık. İki tane cümle buldum. Şimdi bunu alayım. Kel. Şimdi keli bulalım. Kel biraz hemen bulunabilir. Bana öyle geldi. Evet arkadaşlar. İşte kel. Dediğim gibi oldu. Lak. Lak. Evet. Lak neredeymiş? Lak. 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 Nerede? Lak. Lak. İşte burada.
Arkadaşlar biraz kardeşim durmuyor da el ele yazıyor. O çok kolay bulundu. <laughs> Birkaç tane daha yapıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hemen Ali. Ali yazıyor bakın. Ali'yi bulalım. İşte burada. Evet arkadaşlar koyduk. Kel. Yine kel çıktı arkadaşlar. Hemen çok kolay da bulunuyor canım. Evet arkadaşlar. Leke. Leke. Acaba nerede? O değil. Evet arkadaşlar lekeyi buldum. 2. Çok 2 var. Hemen bulunur. Dikkatlice bakın. Siz de yaparsanız dikkatlice bakın arkadaşlar. Evet. İşte buldum. Bunu da sonuncu seçtim. Sonra da videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bu da akla. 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 Bu. Evet arkadaşlar, kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Zilin tuşuna da basmayı unutmayın. Hoşça kalın.